Merhaba arkadaşlar, Talha HIZAL YouTube kanalımızda bugün yapacağımız okuma bir İrade-i Seniyye belgesi olacak. Bu okuyacağımız irade Yıldız e, devrinden, yani ikinci. Abdülhamit Han devrinden sadarete gönderilen bir resen irade olacak. Daha önceki okumuş olduğumuz irer, iradelerde arz üzerine iradeleri daha fazla görmüştük. Arz hamiçine iradeleri daha fazlasıyla görmüştük. Bugünkü irademiz e, reysen irade, yani herhangi bir arz olmaksızın e, padişahın mabeyin başkatibi aracılığıyla sadarete gönderdiği bir iradeyi içeriyor. İrademizin konusu ise e, Fransız elçiliğine bir konu hakkında e, bilgi verilmesi ve daha doğrusu soru sorulmasıyla alakalı e, diplomatik içerikli bir e, belge okuması olacak. Evet, her belgede olduğu gibi en üstte yine hüve, hü ibaremiz mevcut. Yıldız Saray-ı Hümayunu, Yıldız Sarayı, Baş Kitabet Dairesi. Artık e, katiplerin yazdığı dönemlerde irade e, metinleri bu dönemler, bu metinler arasına girmiş oluyor. Malumu ali-i sadaret penahileri buyurulduğu üzere Fransa Amirali Mösyö Döpre'nin Dersadet'e geldiği zaman Fransa sefiriyle beraber Huzuru Hümayun'da Müsul-i Şeref-i Alem bahasına nailiyetleri esnada. Evet, daha önce e, Fransa Amirali Mösyö Döpre İstanbul'a geldiğinde Fransa seferiyle birlikte padişahın huzuruna çıkmışlar. E, müsul saygı göstermek, e, ayakta durmak, dikilmek gibi anlamlara geliyor. Şerefle saygı göstermeleri esnada Yunanistan'da kain Navarin limanında, Yunanistan'da bulunan Navarin, meşhur Navarin limanı, limanında bu sene icra olunacak bahri manevralara, bu sene orada deniz manevraları yapılacakmış, manevralara Fransa devleti tarafından iştirak edilmeyeceği hakkında müşarün ileyhima caniplerinden, yani adı geçen iki kişi, Fransa elçisiyle Fransa amirali, müşarün ileyhima iki kişi anlamına gelmiş oluyor. Caniplerinden veli nimet-i bi minnetimiz Şevket Meab Efendimiz Hazretlerine Arz-ı teminat edilmiş idi. Evet, daha önceki görüşmede Sultan ikinci. Abdülhamid'in huzurunda Fransa elçisiyle Fransız Amiral Mösyö Döpre, e, Yunanistan'da Navarin limanındaki manevralara katılmayacakları noktasında bir teminat vermiştir. Evet, buradaki boşluklar arkadaşlar e, evraklarımızda noktalama işaretleri vesaire olmadığı için e, yeni bir cümleye başladığını göstermesi bakımından böyle boşluklar e, bırakılabilir. Paris'te neşrolunan özel isimlerde tırnak işareti içine alıyor. Le Monde Illustré, meşhur Le Monde gazetesi, Le Monde Illustré gazetesinin bin yedi yüz elli iki numero ve fi yirmi beş Teşrini evvel sene sekiz yüz doksan, yani yirmi beş Teşrini evvel bin sekiz yüz doksan Teşrini evvel Ekim ayı idi. yirmi beş Ekim bin sekiz yüz doksan zaten tarihi doğrudan e, ru, miladi olarak vermiş. Çünkü Le Monde gazetesi e, haliyle miladi tarih üzerinde çıkacak. Tarihli nüshasına meskûr limanda icra olunan şenliklerde, evet şurada lamdan sonra kef harfi keçide yukarıda kalmış, şenliklerde bulunmak üzere Fransa devleti tarafından gönderilmiş olduğu beyanıyla Cecil, yine tırnak işareti verdiği Cecil namında bir kruvazörün resmi derç edilmiş olduğundan. Evet, buraya kadar da daha önce böyle bir teminat verilmişti. Ancak dedi Paris'te neşrolunan, basılan Le Monde gazetesinin yirmi beş Ekim bin sekiz yüz doksan tarihli nüshasında e, Navarin limanında icra olunacak şenliklerde Fransa devleti tarafından Cecil adında bir kruvazörün, bir savaş gemisinin resminin derç edilmiş olduğunu, konmuş olduğundan hilaf-ı teminat olarak, yani verilen teminata aykırı olarak devleti müşarun ileyhima tarafından, devleti müşarun ileyha tarafından, affedersiniz, adı geçen devlet Fransa devleti, yine devlet sonda müennes olduğu için çoğulu da müşarun ileyh değil müşarun ileyha olarak yaptı. Tarafından mahalli meskura sefine-i harbiye gönderilmiş olup olmadığının tahkikiyle neticesinin arz-ı atebe-i ulya kılınması, şuradaki hemze harfiydi, tamlamalarda bunu görüyoruz ve yine tabii ki yukarıda geçen şekillerde de olduğu gibi dat harfinin noktasını kuyruğunda koyuyordu.
e, kılınması muktezayı irade-i seniyye-i Cenab-ı Hilafet Penahiden bulunmağın, yani bu konu hakkında gerekli tahkikat yapılıp e, sonucunun, neticesinin padişahın yüce huzuruna, eşi, e, huzuruna, eşiğine, atebe eşik demektir. E, eşiğine, huzuruna e, kılım bildirilmesi, gönderilmesi irade-i seniyye gereğindendir. Mukteza tamlamalar yaptı, üç dört tamlamalar. Bulunmağın ol babta emrü ferman Hazreti Veliyül Emrindir. Ve iradelerde, e, takrirlerde, son dönem vilayet nezaret evraklarında gördüğümüz şekilde bitirmiş oldum. Evet, fi yirmi Rebiül Evvel sene üç yüz sekiz, bin üç yüz sekiz, fi yirmi iki Teşrini Evvel sene bin üç yüz altı. Evet, bu da üç Kasım bin sekiz yüz doksan tarihi yapıyor. Rumi olarak vermişti. Ve son dönem iradelerinde gördüğümüz bir durum söz konusu burada. Evet, tabi bu metni Mabeyn Başkatibi veya katiplerinden birisi kaleme alıyor. Burada ser, şu kısımda ser, katip tabirini görüyoruz. Kef, elif, T, B, ser katibi, Hazret-i, şurada T harfi, Şehriyari, yani padişahın başkatibi, Hazreti Şehriyari padişah, padişahın başkatibi. Şuradaki ibaremiz ise bende demektir. Yine farklı okumuş olduğumuz arz, arzuhal türü belgelerde valilerin veya diğer görevlilerin e, ünvanının altında kulunuz, bendeniz tabirini görüyorduk. Ben de ve alt kısımda da Süreyya, dönemin e, Mabeyn Başkatibi Süreyya'nın imzasıyla bu e, irade metni e, gerekli bilginin edilip padişaha, saraya bilgi verilmesi noktasında gönderilmiş olmuş arkadaşlar. Evet, Rika, e, güzel bir Rika ile yazılmış, e, iyi bir içerikle e, metin okumasını yapmış olduk. Özellikle bu tür evraklar ve bu, buna benzeyen hattı hümayunlar, iradeler ve bazı arz, arzuhal belgeleri Rika yazıda e, ilerlemek için elverişli metinlerdir. Bu konular hakkında farklı metin okumalarımız da söz konusu. Bunlara da göz atabilirsiniz. Yeni metin okumalarında görüşmek üzere. Selamlar.